Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Riot Games'in bizlere erken erişim şansı vermesiyle birlikte yeni harita Fracture inceleyeceğiz. Videonun devamında da oynanış klipleri bulunacak. Yine bu video dışında da yarın tam bir oynanış videosu da yükleyeceğim. Onun haberini de şimdiden sizlere vereyim. Ayrıca şunun bilgisini de veriyorum. Bize verilen bu erken erişim client'ında bu sefer savaş bileti bulunmuyor. Dolayısıyla savaş biletinin oyun içi görüntülerini sizlerle paylaşamayacağım. İncelemeye geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Anlatıma geçelim. Haritanın ilk gelen bilgilerinde iki saldıranlar başlangıç bölgesi bulunacağı söylenmişti. Şu an gördüğünüz bölge herkesin doğduğu, ilk olarak başladığımız saldıranlar tarafı. Fakat bu saldıranlar başlangıcının şöyle bir ekstrası var. Şu üst koridordan, ormanlık biyomdan B bölgesine gidebiliyoruz. Yine aynı şekilde bu çöl biyomundan da bu koridorlardan da A tarafına gidebiliyoruz. Bu arada site'lara çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. İlk fight'lar gerçekten çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Karşı saldıranlar bölgesine bu zipline'lar aracılığıyla gidebiliyorsunuz. Ben şu an klavyede herhangi bir şeye basmıyorum. Ee, bu zipline'lar tek şeritli gibi de düşünebilirsiniz. Benim bu bölgeye geldiğim zipline'dan ben geri gidemiyorum. Fakat diğer zipline'ı kullandığım zaman yine beni kendiliğinden ileri götürüyor. Fakat bu zipline'ları bırakamıyorum. Dolayısıyla hani aşağı düşemiyorum. Bu aşağı bölgeye hiçbir şekilde spike atamıyorum. Yine bu bölgelere de yetenek kullanamıyorum. Şuradaki e, şeridi geçmem gerekiyor yeteneğimi bırakmak için. Yani anlatmak istediğim, burayı bloklayacak bir şekilde bir yetenek kullanamıyorsunuz. Duvar kuramıyorsunuz. Duvarları e, kurduğunuz zaman da biraz ne denir, yarım kalıyor, işlevsiz kalıyor. Öyle söyleyebilirim. Yine aynı şekilde bu taraftan B'ye ulaşabiliyorsunuz. Bu taraftan da A'ya ulaşabiliyorsunuz. Bu haritanın yine şöyle bir ekstrası var. Şuradan hemen oyun sonu evresine geçelim. Haritada dört adet orb bulunuyor. Diğer haritalardan farklı bir şekilde her haritada bildiğiniz gibi iki adet orb var. B tarafındaki orblardan biri burada. Burası ilk gösterdiğim saldıranlar başlangıç tarafı. Diğer orb da bu şekilde. Yani B tarafında iki orb var. A tarafında iki orb var. A tarafındaki orblara gidelim. A tarafındaki orblardan ilki burada. Yine diğer orb da A'ya giden bu bölgede. Diğer saldıranlar başlangıç tarafı da burası. İlk izlenim olarak saldıranlara yönelik orblarmış gibi duruyor. Fakat bu orblar için gerçekten bir savaş vermeniz gerekiyor. Öyle hani Ascent'teki gibi gönül rahatlığıyla saldıran olup gelip orbları alamıyorsunuz. Çünkü şöyle söyleyeyim, savunanlar, savunan ekibin bariyeri buradan kalkıyor. Yani savunanlar direkt doğduğu gibi bariyere ulaşabiliyor, bariyeri görebiliyor. Yine siz de çok hızlı bir şekilde buradan bariyeri görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu orbları almak o kadar da kolay değil. Şimdi de savunanlar tarafındayız. Burası savunanlar tarafı, yine haritanın ortasında bulunan bir bölge. Hızlı bir şekilde B'ye ulaşabiliyorsunuz. Yine zaten bariyerlerde her haritada olduğu gibi kolaylıkla site'lara ulaşmanızı sağlıyor. Yine A bölgesi de bu şekilde. Gerçekten küçük bomba alanları var. Dolayısıyla line-up'lar, e, nasıl diyebilirim, Viper ultisi vesaire çok fazla iş yapıyor. Brimstone da çok fazla iş yapıyor.
Lift tarafından gittiğiniz zaman sizi karşınızda bir kapı karşılıyor. Burası ne kadar boş bir alanmış gibi gözükse de bu kapıda bu alana girdiğiniz zaman açılıyor. Bu orbu sizlere göstermiştim. Bu orbu aldığınız sırada çok hızlı bir şekilde düşman karşınıza çıkabilir. Hem bu kapıyı kullanabilirler hem buraya ulaşması e, bariyerler sebebiyle gerçekten çok kolay. Ve dediğim gibi şu sarılı çerçeveli alan içerisine girdiğiniz anda e, kapı açılıyor ve direkt burada bir düşmanla karşılaşabiliyorsunuz. Saldıranlar gözüyle baktığınız zaman da hol içerisinden ilerlemeniz gerekiyor. Yine bomba kurulabilir alan şu mavilikler içerisi ve yine aynı şekilde yukarıda bomba kurabiliyorsunuz. Buranın kısmında genel olarak line-up atacaksanız eğer bu bölge biraz kullanışlı gibi duruyor. Bunun dışında da yine buraya geldiğinizde burada da çeşitli line-up için açıklık mevcut. A bölgesinde bombayı kurduktan sonra yine düşmanın gelebileceği yönlere göre saklanabileceğiniz dört adet nokta var. Biri burası diyebiliriz. Diğeri buradan devam eden, şu an karşımızdan devam eden yol. Yine bu arayı kullanabilirsiniz. Buradan yani yukarı çıkıp çeşitli oyunlar sergileyebilirsiniz. Veya buradan hole saklanabilirsiniz. Üstten bir bakış olarak da A bölgemiz bu şekilde. Bu arada küçük bir bilgi, mini haritaya baktığınız zaman da zaten karşınıza çıkıyor. Bu haritanın herhangi bir midi yok. Yine savunanlar tarafından kantin bölgesinden ve pump bölgesinden ilerlediğiniz zaman B tarafına ulaşıyorsunuz. Burası da ormanlık biyom içerisinde. Yine buradan saldıranların saldıranlar bu taraftan geliyor. Operatörle kesmek için gerçekten güzel bir nokta burası. Buradan çok fazla kill almıştım arkadaşlarla beraber oynadığımız maçlarda. Yine buradan çeşitli saldırılar gerçekleşebiliyor, gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada bir tünel bölgesi var. Şuradan hızlı bir şekilde geçeyim. Bu tünelde ilginç bir ayrıntı var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Yine saldıranların diğer başlangıç noktasından geldiğiniz zaman da buradaki main tarafını kullanmanız gerekiyor. Ve yine bu bölgeye bombayı kurabiliyorsunuz. Burası diğer site'ın aksine tek taraflı bir site. Daha doğrusu tek katlı bir site, öyle söyleyebilirim. Burası A bölgesine göre bence daha çok line-up'a açık bir site. Yine çok güzel oyunlar gerçekleştirilebiliyor. Bu site'la alakalı şöyle bir şey vereceğim. Şu bölgenin hemen altı o az önce gösterdiğim tünel. Örneğin Killjoy'un ultisini bu tarafa attığınız zaman ne kadar büyük bir alanı etkilediğini görüyorsunuz.
Geri sayım başladı. Ultim hazır.
Fakat şöyle bir dezavantajı var. Sova ultisi olmadan dahi herhangi bir silahla birlikte buradan bu ultiyi kırabiliyorsunuz. Biz denedik. Dolayısıyla Killjoy kullanan arkadaşlar varsa hani belki ilk haftalarda yiyebilir ama sonradan buraya ulti atmak pek de işe yaramayacak. Çünkü şu metalin bulunduğu bölge tamamıyla mermi geçiriyor. Hani bir düşman duyduğunuz zaman da tarayabilirsiniz burayı. Harita geneli itibariyle gerçekten takım oyununu çok fazla öne çıkaran bir harita ve hani e, ne denir, bomba alanlarını da çok fazla site'lardan tutmak mantıklı değil. Çünkü sıkışıp kalabilirsiniz. Bence komplarınızı ona göre seçip birazcık daha retake odaklı oynamanız gerekiyor.
Evet, benim yeni haritayla alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bundan sonrası oynanış klipleri olacak. Yine orada daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Tabii ki de ben ne kadar anlatırsam anlatayım sizin oynamanız, sizin haritayı görmeniz gerekiyor. Çünkü karışık, daha doğrusu farklı bir harita. Benim kendi düşüncemi soracak olursanız ben haritayı çok beğendim. Siz ilk izlenim olarak neler düşünüyorsunuz? Bunları da mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oynanış kısmına geçmeden önce de kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
bak Bak bak.
Evet, evet.
Yüksel gel bir. Buradan pik işte, anladın?
Aa, beni işaretledi.
Ama burada gelebilirdim ha.
Ben dönüyorum, bunlar deli.
Radar arkası. Çok burası çok sakat.
Gel abla bana bak.
Çınar arkanda kapı var.
Yo, aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Eyvah.
Ama ama bu ayıptır. Ne var arkamda ya?
Ben map'i bir gezdim. İkinciyi gezdim. Üçüncüde gördüm kapıyı.
Hop aldım.
Biraz daha şudur.
Okey, A'da buluşuruz.
Ultim var. Bastım ultiyi.
Buraya tek Q yetiyor.
Aynen.
Alarm botu düştü.
<laughs> Nasıl bir rom? Evet.
Oh. Bulamadım ama hiç.
İş tamam.
O ne lan, elimde silah kaldı. Bu ne lan?
Benim de elimde şey kaldı benim.
Network problem yazıyor zaten. Hadi canım.
Nereye kurdun? Tam uçta kaldı.
Ay yok abi. Abi çok iyisin.
Allah.
Çok iyisin nerede abi?
Aldım ama.
Atladı ikisi de.
Ama.
Sol yakın bence.
Kör vurdu, kör vurdu. Hile. İkisi de tüpe.
Flash atıyorum bir tane.
Arkadaşlar anlaşabiliriz. Konuşarak her şeyi çözebiliriz bence. Hiç savaşmaya gerek yok.
Flash'ım var.
Botu geri çekiyorum.
Saldım ben onu.
Spike yerleştirildi.
Var var var, yol var.
Sağım var yolda, evet.
Yol.
Yol.
Ya nasıl bir infodur ama.
Allah.
Önünde önünde.
Gitti taret.
Nereden vurdu?
Bir düşman kaldı.
Yol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynı şeyi düşünüyor.
Aha.
Allah. Sadik'te varmış, vurdum ona da.
Side'da da var.
Bir düşman kaldı.
Arka geldi.
Arka gelmiş.
Entim. Eee.
Ben şu orba alayım o zaman ya.
Ama o kapıyı öyle açılmaz ki.
Nasıl açıldığını bilmediğim için yanına gittim.
Gördükten sonra bekledim.
Vuramıyorum. Bir defa denedim.
Öldüm ya.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Aa, timing'e.
Korkunç bir tecrübe mesela şimdi.
Yaparsam ayıp olur mu?
Abo. Biz de yaptık şovumuzu.
Şey oynamak daha mantıklı.
Sağ cross'tayım.
Bir tane side'ı retake'e bırakmak daha mantıklı.
Duvar istiyor musun?
Deneyelim şunu.
Ben gidiyorum.
Biri yanıyor.
Ee burası boş arkadaşlar.
Neresi boş?
Bilmiyorum ki.
Biraz sağdan.
Buradan birini vurdum kaçtım.
Oo yakın yakın üçüne gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Kaçamadım.
Aa.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on vurdum.
Ya Allah bismillah.
Ceset line up ya.
Oo helal.
Hayda.
Ben ölü. İki ölü.
Spike A'da düştü.
Lütfen lütfen.
Spike A'da düştü.
Site'da bir doksan beş vurdum.
Biri bir çukurdan düştü ve sağdan bir şeyler duyuyorum.
Kaldı.
Evet. Doğru şey duymuşum. Arkanda.
Ay.
Çeviremedim
Combo oldu resmen.
Allah Allah.
Allah.
Aha.
Köpekle öldürdü beni. Kafa attı köpeğiyle.
Aa garip.
Vurun yükseli. Allah için. Çok ayıp ettim be.
Selam selam. Merhaba.
yüz yirmi vurdum.
yüz yirmi mi? Abla hazır mısın? Bana güveniyor musun?
Ay, öldüm ki.
Birlikte geliyorlar kesin.
Oo. Orada iki var en az.
Çık ortaya lurk.
Ay. Gözüm açılmadı, gözüm açılmadı.
Benim de ya asla.
Ya üç ikiyi dağılırsa falan çok rahat güzel şeyler çıkar.
Ben bütün A'ya geldim ya.
Biri yarım.
Oo.
Oha.
T-spam'dan operatörle cross koyuyor.
<laughs> Herkes deniyor.
Eyvah.
Mavera'ya üç ban.
Allah.
Sen de bıçak atmaya çalıştı.
Ama sol alttan çıktı.
Ama Koruyorsun diye var ya.
Ben ben Heaven'a cross'taydım. Heaven'a.
Şimdi ben nereden çıktığını hala anlamadım.
Konuşarak çalışarak.
Her yere bakıyorum.
Eğimi indiremedim resmen ya.
Ulti atıyorlar.
Bu bizim şeklimiz oldu.
Abi üstümüze ulti multi atılıyor ya.
Aa!
Ne, ne durumlara geldik?
Taraf değiştiriliyor.